Işık falan yok mu ya?
Ha?
Işık, ışık yok mu ya?
Şarjına gitti.
<clears throat> İstanbul'da bomba diye yazdım.
Sağlam bomba patladı ama.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, Bursaspor taraftarları olarak tam e, boşaltmıştık ki stadyumu. dört beş dakika oldu. Stadyum taraflarında bir patlama sesi geldi, ardından bir küçük patlama daha geldi. Polis teyakkuza geçti. Evet, e, otuz kırk metrelik bir alev çıktı. E, burada polis teyakkuza geçmiş durumda İstanbul'da tabii. E, patlamaya yüz elli iki yüz metre mesafedeydik biz de.
Her yer polisti dediğin gibi.
Otobüsün içindeydik.
Araç sallanıyor.
<clears throat> Öyle değil mi?
Araç sallandı araç.
<clears throat> Evet, bizi taşıyan otobüs de sallandı.
Koca otobüs sallandı ya.
Ya bir bombalı saldırı, bir canlı bomba olabilir. Ee, insanlar bir anda e, stadın alt tarafından kaçışmaya başladılar da.
Sonradan ben dumanları gördüm.
Son dakika haberi olarak da geçer. <coughs> Bu haber büyük ihtimal.
Alo, ne olduğunu biz de şey yapmıyoruz.
Bir anda bir patlama oldu İstanbul'da. <coughs>
Tam stadın oralarda bir yerde patladı bombalar.
Tam biz stadı boşaltmıştık. Otobüse bindik. iki üç dakika oldu yola çıkalı.
Civarındayız şimdi.
Tabii sıkışıklıktan dolayı da yavaş yavaş giderken bir anda otobüs yerinden oynadı arkadaşlar.
İnternette bir şey düşmedi mi daha ya?
Sesleri duyuyorsunuz. Polisler teyakkuza geçti.
Böyle havaya
Canlı yayında biz de bunu sizlere aktaralım dedik. Ayrıntıları birazdan diğer haber sitelerinde bulabilirsiniz.
Geçti karşıya.
Evet, stadın hemen altındaydı.
Şeyde falanmış. Televizyonda alt yazı alt yazı geçer, N T V'de falan geçer.
Evet, tam stadı terk etmiştik. iki üç dakika geçmişti veya geçmemişti. Bir anda bir anda otobüs sallandı. otuz kırk metre yukarıya çıkan dumanları da gördük hemen ardından. Ve bir anda dışarıdaki insanlar da kaçışmaya başladılar. Ama biz yolumuza devam ediyoruz tabii ki polis eskortuyla birlikte. <clears throat> Ama olay yerine çok sayıda e, polis ekibi de sevk edildi. Tam Bursaspor kafilesi stadı boşalttıktan iki üç dakika sonra oldu bu patlama. Yetkililer, emniyet gerekli açıklamayı yapacaktır.
Herkes boşaltmıştı tabii ki stadyumu.
Bir şey değil bu ha. Hani adam şey olacak bir şey değil ama.
Geçmiş olsun diyor arkadaşlar. Evet, teşekkürler. <laughs> Hakikaten yani e, patlama bizim yüz elli metre civarında bir uzağımızda oldu. O an kaçışan insanları da görmeliydiniz. Yani e, stadyum görevlileri zannediyorum stadyumdan çıktıktan sonra. Hemen stadyumun alt tarafı diye biz buradan gördük ama patlama yerinde tabii ki sağlıklı değil. Ama otobüsün yerinden oynadığını söyleyebiliriz.
Şu dalgayı ya.
<clears throat>
Abi hakikaten havalandırmak için ya.
Ve ardından bir otuz kırk metrelik
Dedim bak Süzen'in önünde dedim işte bak. Protokolün önünde, protokolün önünde
Ne olmuş abi, var mı fotoğrafı?
duman.
patlamış.
Ne olmuş?
Protokol tribünün önünde patlamış.
Vay anasını.
Tam o Süzen'in önünde işte, protokol tribünün orada.
Süzen Plaza'nın oralarda olduğuna dair patlamanın haberler geliyor.
Görüntü mü hacı o?
Stadın hemen dışı, yani stadın hemen bitişiği.
Her yer ambulans gidiyor hacı. Biz daha yeni çıktık. İnanılmaz patladı. Biz arabanın içinde sarsıldık ha.
Evet, duyuyorsunuz, herkes burada <clears throat> kendi yakınlarına haberi vermeye çalışıyor.
Otobüslerdeyiz biz hepimiz. Fena sallandık yani.
İçinde bulunduğumuz otobüs bile sallandı. Herkes bir anda panik yaptı. Dışarıda olan insanlar da kaçışmaya başladılar. Hatta bir iki polis gördüğümüz kadarıyla o patlamanın sesinden e, etkilendi. Onlara da tedavi uygulanıyordu.
Abi çok sağlam. Gördüm sen zaten.
Hemen bizim e, yirmi otuz metre uzağımızdaki
Alev böyle çıktı ya.
polisler.
Alev böyle bir patladı, ondan sonra yukarı havaya
Patlama, alev, duman.
Aynen.
Tam Bursaspor
Ya
Yok abi, araba
kafilesi.
ben baktım, bakınca böyle hemen şey böyle havaya doğru fırladı.
sallandı tek iki yüz metre aşağıda ya.
Ben de lastiğe doğru bakınca
Yani biz Yeşil Beyaz taraftarlar olarak stat'tan ayrıldıktan iki üç dakika sonra
Valla taraftarın olduğu yerde olsaydı katliam olurdu resmen. Ya arabaların olduğu yerde Bursaspor taraftarının olduğu yerde olsa.
Gümlerdik yani.
Yok abi, bildiğin araba peş peşe.
sanıyorum e, polis kordonuna giremeyen, çünkü düşündüğünüz zaman <clears throat> polis polis şeridine
Abi bak, protokol tribünün önünde araç yanıyormuş ya.
araç mı yanıyor?
Bombalı araç yanıyor.
araç mıymış?
Araç. Protokol tribünün önünde araç yanıyor diyor şu anda diyor.
Evet.
Protokol tribünün önünde araç. Bombalı araç.
Gelen son dakika haberleri stadın dışında ama değil mi? Stadın dışı.
Stadın dışı muhtemelen de bizim bu tarafa geliyor da olabilir yani. Bizim Bursaspor taraftarının olduğu yere de geliyor büyük ihtimal.
Evet, stadın dışında protokol e, tribünün önünde bir aracın yandığı söyleniyor.
Aynen be, bizim çıktığımız da yer ya.
Bomba o, o araca saklanmış olabilir.
Allah Allah. Dayak burada Bursa'da var ya herkes şeyde.
Bak önce diyor patlama sesi duyduk diyor. on saniye sonra bir patlama sesi daha duyuldu. Sonra polis ateş açmaya başladı diyor.
Evet, arka arkaya iki patlama. Evet.
Bir de polis ate- zaten silahla koşu da ettiler.
Aynen silah sesi.
Polisler de silahla birilerini kovaladılar arkadaşlar.
Ne bileyim ben sürekli maytap patlıyor silah sesi.
Şimdi arkadaşlarımızdan, daha gerideki arkadaşlarımızdan aldığımız bilgi bu. Bir
Öğlen kesin var ha.
Abi zaten bizim buraya geliyordu bence.
araç var. Yanan muhtemelen bomba o araca konulmuş.
Orada da çok polis vardı ha.
He?
Tam çıkarken çok polis vardı orada.
Ve biz iki üç dakikayla
Olabilir abi, polise saldırı olabilir orada yani.
Kesinlikle öğlen var abi.
oradan çıktık. Belki de bir polise saldırı bile olmuş olabilir. Çünkü olay yerine çok sayıda ekip de gitti.
Bayağı mesafedeydik biz yani. İyi sarsıldık.
Bak Suha demiş elli metre arkamızda diyor polis ateşi açtı diyor.
Evet, polisin o bölgeye ateş açtığına dair de bilgiler var.
Dumanları gösterince abi dedim eyvah.
Bir çatışma mı yaşanmış?
Birisi de diyor ki patlama diyor Maçka Parkı'ndaymış diyor. Alt yazıda geçiyor telefon televizyonlarda.
Ne diyor?
Nerede?
Maçka Parkı'nda diyor. Ama protokol orada diyor.
Tamam işte başka parka diye geçiyor orası.
Orası da mı içiyor?
Ha.
Vallahi araç çeviriyormuş.
Hemen o sizlerin orası başka park.
Abi canlı bomba belki de arabayla.
Canlı
Çok kuvvetli bir bombaydı.
Abi büyük ihtimalle öyle bir şeydir ya.
bombaymış ya. Şey, bu araç araç bombalı araç.
Abi insan olsa o kadar alev çıkmaz. Mümkün değil o kadar
İki tane demek.
Arka arkaya iki patlama, ikisini de duyduk.
alev çıkmaz.
Birincisi çok daha kuvvetliydi arkadaşlar. Ama bizim aracımızı salladı. Yani koca otobüsü sallayan, yerinden oynatan bir patlamaydı.
Bak İstanbul'da iki mikrofon
Araçlar hala yanıyor diyor ya şimdi canlı yayında.
Araçlar diyor.
Ha, araçlar yanıyor diyor şimdi.
İki tane araç. Evet.
Evet, iki patlama, iki araç.
Ama şey olabilir bak, bir tanesi normal bombadır, diğeri şeyden
Araçlar hala yanıyor diye de son dakika
Dedik ya belki.
kaynaklı.
haberleri geçiyor.
İlki bombaydı canım.
İlk olan ikincisi de iki, dedik ya bir daha patladı dedik ya hatta.
Evet.
Aynen.
Bir daha patladı dedik ya.
Ama onda alev topu çıkmadı abi.
Evet onu da çıktı.
Tam, tam şey Suzan'ın plazanın önü.
Tamam lan oradan işte çıktı duman
Şimdi sen
Maçka
doğru.
gördün ama. Bir de altı
Parkı'nda
Ulan ben
girişindeki araba yanıyormuş.
olduğuna dair haberler
Ben
Abi sesi duyar duymaz döndüm ben, ne bileyim.
var. Stadın hemen yanı oluyor.
Tamam sabah taş geldi de bu başka bir şey yani.
Ara, arabayla patlatmışlar.
Ulan ben taşı da aynı otobüsteyiz ön tarafta, ben taşı duymadım aslında.
Var mı acaba, yazı var mı?
Bize geçmiş olsun dileklerini ileten herkese teşekkürler ediyoruz buradan.
Abi araba sallandı bak. Kamyonlar patlamasından çok biz tribünde onda cam sallanıyor.
<clears throat>
Otobüs sallanmaz abi.
Anında ha, iki dakika üç dakika
İmkansız yani.
Ben şey oldu zannettim.
Çok büyük patlamaydı o.
Evet.
Araba bozuldu zannettim. Tam da rampa çıkıyoruz ya.
Hayli büyük bir patlama oldu arkadaşlar.
Yakındaki yerlerin kesin camlar falan patlamıştır abi. Bizim araba otobüs sallandı.
Sen iyi şey yaptın farkı. Ben var ya hani araba rampayı şey yaparak çıkarken gördüm ama sarsıldı zannettim araba.
Yani bizim yüz elli metre uzakta olmamıza rağmen otobüsün sallandığını düşünürseniz hayli büyük bir patlamaydı.
Abi otuz kırk metreden diyoruz da biz tepedeydik.
Ama sağ salim biz geçmiş olduk o noktayı.
Stadın üstünden duman çıktığına göre otuz kırk metre değil daha fazla yerlere çıktı oradan yani.
Olay yerine anında polisler gitti arkadaşlar.
Yalnız bizim arkamızda daha şeyler de vardı ha. Otobüsler, arabalar da vardı.
Çok sayıda ambulans istiyorlarmış. Çok sayıda ambulans istiyorlarmış. Etraftaki yaklaşık on beş on iki araba yanıyormuş şu anda. İki tane saldırı olmuş. on on iki araba yanıyormuş.
Evet, iki saldırı olduğuna dair bizim verdiğimiz bilgi de kesinleşti. Son dakika haberini internet sitelerinden görebilirsiniz, haber sitelerinden görebilirsiniz.
Sürekli ambulans. İki patlama olmuş arabayla.
İki tane oldu. Duymadınız mı oğlum? Biri pat alev çıktı şey gibi. Duman alev böyle, ondan sonra bir daha oldu. Ama o alevden sonra oldu.
on on beş tane araba yanıyormuş orada.
Alev çıktı böyle böyle
Ulan o bekleyen arabalar belki şimdi şey olur adamlar.
Hani kader ecel derler ya.
Oradan geçiyorsun.
Adamlara
Hani zaman ayarlı mıydı? Ee, Bursaspor taraftarı hedef alınmış mıydı? Çünkü bizim tam geçtiğimiz güzergahta arkadaşlar. Sadece polis şeridine e, sızamamış o araçlar olabilir. Biraz polis şeridinin dışı olabilir. Ki öyle gelen haberler. Ne oldu ne bitti? Birazdan herhalde emniyette bir açıklama yapar arkadaşlar. Şöyle biraz yorumlara bakalım. Yaralılar varmış deniliyor.
Raif'e bak ne yazmış. Canlı bombanın hedefi Bursaspor'du.
Geçmiş olsun Bursaspor demiş. Sami Erman teşekkürler. İlker Çetinözlü geçmiş olsun. Taraftar kalabalığını fırsat bildiler herhalde diyor Efe Yörükoğlu. Evet olabilir. Yılmaz Dilek geçmiş olsun, teşekkürler. Maçla alakası olup olmadığını bilmiyoruz. Hüzeyfe Metin sormuş.
Evliya şehrinden geldiğimizde Allah bizi korudu.
Evet. Şimdi Bursa'daki o canlı bomba saldırısıyla kıyaslarsak e, yani eşit oranda güçlü, hatta belki biraz daha güçlü bir bomba diyebiliriz. Yani izlediğimiz kadarıyla.
Anasını sikeyim, o Beşiktaşlar Bursa'ya gelmeyecek mi? Bak nasıl patlatacağım orayı.
Alo.
Amına koyayım
Adil Erülke de geçmiş olsun demiş. Adil Erülke de geçmiş olsun demiş.
Ya e, biz dönüyoruz. Zaten taraftarın olduğu yerle alakası yok. Sadece bizim çıktığımız yere yakın bir yerdeydi yani.
Teşekkürler Adil Erülke.
Maçka diyor da yok veya stadın dibinde patladı yani.
Gökhan Kayabaşlı, Berkay Güleçyüz daha belli değil demiş.
Hatta protokol tribünün de araba yanıyormuş demişti.
Abi haberlere düştü deniyor ama tabii biz hepsinden önce verdik.
Yani biz çıktık şu an Çamlıca ilçelerine doğru gidiyoruz. Hiçbir taraftara bir şey olmadı.
Hemen patlamanın iki dakika sonrasında ben canlı yayına geçtim arkadaşlar.
Ama şey var hani e, gördüğümüz yer alev topunu gördük bayağı dibimizdeydi yani. Otobüs sallandı. Otobüsün içleri patladı. Sıkıntı yok yani.
Mustafa Gazioğlu, Vedat abi Allah'a emanet olun, çevik kuvvete saldır demiş.
Arayayım mı?
Evet.
Haberi araç yani. Yok Maçka değil, e, stadın protokol tribünün önünde ve alev topu yani böyle otuz kırk metre yukarı kadar çıktı. Otobüs sallandı direkt.
Evet, otuz kırk metre o alev topları yukarı doğru çıktı arkadaşlar.
Otobüse girmiştik yani. Tamam.
Bizim otobüsümüz de sarsıldı, sallandı.
Tamam. Yani ya bize hedef aldılar ya polise hedef aldılar. İkisinden biri.
Ardından bir patlama daha oldu.
Tamam. Tamam olur.
Ve biz de yüz elli metreyle kurtulduk diyelim.
Biz hemen çıktık. İki büyük, daha büyük patlama oldu, anlamadık.
Biz iyiyiz. Ee, Bursaspor kafilesi tam stadı terk etmişti. iki üç dakika olmuştu arkadaşlar bizim <coughs> orayı terk ettiğimiz.
Silahları. Bizi bıraktılar, yol ver, yol verdiler, geri geri koştular aşağı doğru.
Aracımızdaydık. Bir anda otobüs sarsıldı.
İnsanlar kaçışıyordu vallahi. Her taraf ambulans bilmiyorum. Sıkıntı yani. Yok. Biz tam bindik otobüslere, yeni çıktık.
Evet, Vodafone Arena yakınlarında büyük bir patlama haberi her yerde var.
Otobüslere bindik, patlama oldu. Vallahi billahi canlı bomba mı bir şey çıktı mı?
Evet, şu an yeni gelenler için açıklayalım durumu. Ee, arkadaşlar biz e, Yeşil Beyaz taraftarı olarak maç bitti. kırk beş elli dakika sonra stat'tan ayrıldık. Ee, polis noktasını geçtik. Polis kontrolünde araçlarımıza bindik.
Yok vallahi bizim ben yüz iki yüz metre geride patladı da
Neresi abi?
Biz yüz elli metre, iki yüz metre yol almıştık stadyumdan.
otobüs sallandı falan, acayip bir şey.
Abi biz oradan çıkıyoruz işte ben yukarı.
Ee, arkamızda e, bazı arkadaşlarımız, onlar elli metre mesafedeydi.
Gösteriyor mu şeyi?
Yok yok bizim tam hareket ettik şey patladı ya.
Ve bir anda bir patlama, bir alev topu.
Stadın orada patladı yani.
Ardından bir patlama daha duyduk.
Yani yüz metre var aramızda yani, öyle diyeyim.
Ee, bazı polisler hatta patlamanın etkisiyle yerdeydi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, bir anda alarma geçti polis. Biz iyiyiz, bizde bir şey yok ama e, dediğimiz gibi e, polis ekiplerinde etkilenenler oldu.
Alo. Tam bizim otobüsün indiğimiz hemen köşesi. Tünelin orası. Vallahi Tem'deyiz ya.
Orada dışarıda bulunan stadyumdan çıkmış görevliler vardı. Onlar da panik halinde kaçışmaya başladı.
Köprüye doğru gidiyoruz.
Onların e, kaçışını da izledik.
Abi tam yüz metre gerimizde patladı be. Araba sallandı ne biçim anasını satayım.
Maçtan çıkan polislere karşı yapılmış saldırıymış, A Haber'de söylediler diyor.
İki tane, iki tane patladı hem de. Yok, aynen.
<clears throat>
Abi tomalar yanan aracı söndürmüş diye bir rivayet var.
Lan biz dedik anasını şey oldu, otobüse taş mı geldi bilmem ne.
Evet, yanan araç iki adet vardı e, ve etraftaki, evet, tam maç çıkışıydı Gökhan Kurtuluş.
Ama sonra bir baktık havaya böyle kıvılcımlar şeyler çıkıyor. yüz metre yok aramızda ya, yüz metre yok.
Abi stadın önüne baksana ya.
Aynen bombalı araç. Tam böyle bizim tribünlerden çıktığımız yerde yani saldırıya bize ya polislere.
Tam bizim çıkış yaptığımız yerin üst tarafı arkadaşlar.
Çevik kuvvet, çünkü polisler bizi bıraktı aşağı doğru koşturmaya başladı.
Tam maç çıkışı oldu.
Yok yok bir şey yok. Şey gördün mü?
Süzer Prezon başka çıkışı.
Ölü yaralı olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar o bölgede.
Videoyu seyrettin mi?
Hani e, ölü olmayabilir, yaralı olabilir.
Çarşı pankartını aldı bizim çocuklar.
Hafif yaralı olabilir çünkü tam o taraf boşalmıştı.
Ha, karşı tribüne geçin çarşı pankartını aldı. Öyle bak, oradan çıkışta
Herkese geçmiş olsun demiş İsmail Baki, teşekkürler.
Aynen abi. Baksana söndürmüşler ama.
Gökhan Erdoğan geçmiş olsun, teşekkürler.
Çıktığımız yerin, çıktığımız yerin yerin elli metre yan tarafı hoca. Stadın çıktığımız yerin elli metre.
Evet, bizim stat'tan çıkış yaptığımız yere, o kapıya sadece elli metre
Millet söyle.
Oraya kadar nasıl arabayı sarstırdık?
mesafede
Çevresinde ne
Ben zaten takımdan da beklentimiz yok.
sağ salim döneceğiz e, arkadaşlar. İnşallah.
Arabalarla götürüyorlar hacı yaralıları bak.
Ulan ama şu bomba sesi acayip.
Vallahi
Biz iyiyiz, bizde hiçbir şey yok. Tülin Barutçular, abi siz iyisiniz değil mi diye sormuş. Teşekkürler Tülin. Hayır, taraftar kavga etmedi, bir kavga, bir kavga yaşanmadı.
Abi bizim çıktığımız yer burası ya.
Tam bizim o şeye oraya, tam bizim o şeyde patlamış.
İsmail Havva sormuş.
Protokol tribünü ya, biz protokol tribünün yanındaydık. Tam orada patlamış yani.
Herkese geçmiş olsun diyor. Bizde hiçbir şey yok. Ertan Eryüksel sormuş. Sağ olsun.
Abi bizim çıktığımız yer burası be ya.
Oo, amına koyayım.
Şuraya bak.
Tam bizim çıktığımız yer mi arkadaşlar?
Baksana şuraya ya.
Nasıl denk getirmiş lan adam oraya?
Söndürüyorlar bu bak. Patlama şey değil, söndürüyorlar burada.
Evet arkadaşlar, tam bizim çıktı, çıkış yaptığımız yer.
Hemen tamolar vardı bizim tam rampaya çıkarken.
üç dakikayla üç dakika önündeymişiz bombanın.
Bak canlı yayında adam gösteriyor bak.
Allah korusun demiş Dilek Sert Türkoğlu. Teşekkürler Dilek Hanım. Tomalar söndürmüş araçları, hala ambulanslar gidiyor. Canlı bomba mı, sıradan bomba mı bilemiyoruz ama araçlarda olduğuna göre hasar herhalde araca yerleştirilmiş bir bomba. Serhat Demir, Allah hepsinin belasını versin bütün teröristlerin elbette tez zamanda. Yüksel Gelmez geçmiş olsun diyor. Teşekkür, teşekkürler Yüksel. Harun Emir de geçmiş olsun.
Arabayı, arabayı, canlı bomba arabayı patlatıyor.
Umut Tunç geçmiş olsun.
Arabayla, arabayla girmiş.
Evet, herkes geçmiş olsun diyor. Geçmiş olsun diyen herkese teşekkür ediyoruz. üç dakika önündeydik arkadaşlar. Bomba eğer e, saatli bir bombaysa üç dakika. Şu anda köprüden geçiyoruz arkadaşlar. Karşıya geçiyoruz. Şöyle göstereyim.
İsmail. İsmail. Vallahi toplayalım parayı.
İstanbul yakasından Anadolu yakasına geçiyoruz.
Vallahi verelim.
Patlama olduğu zaman neredeydiniz? Duydunuz mu patlamayı? Hiçbir şey duymadınız mı?
Yener. Otobüs toplayalım parayı.
Lan biz otobüse çıkarken bir otobüs sallandı diyor ama.
Aynen, ne olacak bu abi anasını? Abi toplayın, verin parayı.
Bir anda çünkü bizim otobüsümüz yerinden oynadı arkadaşlar. O derecede.
Bozuk verin abi, bozuk.
Orada bazı arkadaşlarımız gösterir misiniz ama gö- e, görüntüleri gösterecek bir durumumuz yok. O an ne kayıttaydık ne yayındaydık.
Alo, alo.
Otobüsün içindeydik.
İyiyim vallahi Recep, otobüsteyiz, geliyoruz, çıktık şimdi. Evet biz geçtik işte yüz metre
Kaç ölü kaç yaralı diye sormuş Ebrar.
oldu.
Yok öyle bir şey şu an.
Vallahi
Yaralı vardır da öyle zannetmiyorum şu an.
Ateşte her
İnşallah kimse yara almadan kurtulur. Evet, Raşit Özen Türk'ün
Yok yok, grupta bir şey yok. Taraftar grubu hareket etmişti. Bizde hiçbir şey Polisler hepsi bıraktı oraya gitti.
bu dileklerine katılıyoruz.
Yok yani bir şey, biz döndük geliyoruz.
Hayırlı yolculuklar demiş Gökhan Erdoğan, teşekkürler.
Allah sağ olasın. Yok bir şey. Tamam evet, sağ olasın.
Evet, artık o pankart davaları vesaire hiç önemli değil çünkü bir bomba olayı artık Türkiye'nin meselesi bu. Hepimizin meselesi.
Al beş lira. Tamam mı?
Sağ salim gelin demiş Turan Çokberk. Teşekkürler.
Efendim abi. Efendim.
Burada ışık yok mu burada hiç?
Yok, hemen bizim arkamızda oldu abi. Çıktık yüz elli metre arkamızda patladı.
Efendim?
Hareketi yok yok yok.
Efendim
Hiçbir taraftar grubunun hiçbir tanesi bir şey yok.
Bir şey taraf taraftarda bir şey var mı
Oğlum gittim dönüyoruz.
Ama nasıl
diye sormuş Ercan.
yüz elli
Yok
oldu vallahi iki dakika
metre
hiçbir şey.
geç çıkarsalar bizi bekleyecek biz aracın içinde bayağı.
aşağımızda oldu patlama. Bayağı büyük bomba patladı yani.
Cenazirlikte Allah patlananların belasını versin.
Olduğumuz yerde tam
Teşekkürler Erdinç.
Oğlum neredeysen git bir yerde kal.
Geçmiş olsun dileklerinde bulunan herkese teşekkür ediyoruz.
öyleymiş ya iş.
Patlama bizim yüz elli metre aşağımızda oldu.
İki kere patladı.
Otobüsün içindeydik. Otobüs sallandı o derece yani.
yirmiye yakın yaralı var diyorlar.
Araba sallandı.
Ha?
Güm yaptı lan dedik, ne oldu?
Oğlum biz dönüyoruz.
yirmiye yakın yaralı var bilgisi de geldi.
Sen de İstanbul'da git otelde mi kalıyorsun? Nerede kalıyorsan kal bir yerde. Boş ver.
Allah'ım yarabbim.
Araçtan atmışlar araçtan.
Ercan yok Bursaspor taraftarında bir şey.
Şeye, te, otoyola girdik.
Yani bizim çıkış noktamız değil oldu abi.
Biz tam çıkmıştık.
Tamam mı?
Araçla, araçtan
Geliyoruz geliyoruz.
Konuşuruz sonra.
atmışlar.
Çıkıyoruz merak etme.
Araçtan atmışlar, kaçmışlar.
Şarjım az biraz. Tamam mı? Tamam.
Ha? Araba, ya, bombaları atmışlar, arabalara gelmiş.
Abi bak patlayan bomba öyle
Yok, arabayla gelmişler.
Yani Bursaspor
Arabayla atmışlar,
yok yok.
taraftarı mı hedef
kaçmışlar
Hayır hayır.
alındı?
arabayla.
Abi büyük bir şeyin patlamış olması lazım. Öyle çantayla falan olacak iş değil öyle.
Ercan Aslan dikkat edin demiş. Evet. Acaba Bursaspor taraftarı mı hedef alındı? Hedef çevik kuvvet miydi?
Öyle diyor. Bak kaçtılar diyor.
Bilemiyoruz.
Mesut al.
Abi abi abi. Abi alsanıza.
Sercan Ayrancı da geçmiş olsun demiş.
Öyle diyor. Kaçtılar diyor arabayla diyor.
Teşekkür ederim koçum. Allah razı olsun.
Taraftarda bir şey yok arkadaşlar. Gürültüden beni az duyuyor olabilirsiniz ama yok bir şey. Taraftarda bir şey yok.
Evet.
Öyle mi? Son bilgi öyle mi? El bombası mıymış?
El bombası diyor. Arabayla atmışlar, kaçmışlar arabayla.
Abi e, biz otobüse bindik.
Arabanın peşine düşmüş.
Otobüsler tam hareket etmek üzereyken yüz elli iki yüz metre aşağımızda oldu.
El bombası atıldığına dair bazı arkadaşlarımıza gelen bilgiler var.
Yani ya polise geldi saldırı ya bize geldi. Herkes ama taraftarlar.
O Milan silahı var ya, Milan bozuk.
Yalnız otobüs sallandı yani.
Ondan vurdu iki yüz elli beş.
Alev çıktı bayağı.
Haberlerde polise yönelik terör saldırısı denilmiş.
Ya bayağı sağlam bomba patladı o derece.
Ama orada tam bizim çıkış yaptığımız yerde arkadaşlar.
Abi bomba olmama ihtimali yok. Zaten arabalar falan yanıyormuş.
Uğur Çatal Çekiç var mı bir şey demiş.
Polis silahları çekip aşağı koştular, birkaç el silah sesi de geldi.
Yok bizde, biz çok iyiyiz. Hepimiz iyiyiz.
Ya polise saldırdılar abi ya şey işte.
Polisin üstüne iki bomba atmışlar. Bir de ateş açmışlar.
Durum aynı.
Polise yaralı polisler var deniliyor.
Hiç sıkıntı yok. Biz dönüyoruz zaten de şarjım az, sonra konuşuruz.
Kim yaptıysa tabii ki Allah onların belasını versin arkadaşlar. O hepinizin o dileklerine katılıyoruz.
Maç bitti. Biz çıktık bir saat, iki saat sonra o zaman patladı. Yani biraz oyalansak bize de bir şey gelme ihtimali var belki.
Arkadaşlar şöyle sorular var. Hemen ben anlatayım ne oldu ne bittiğini.
Tamam abi. Haberleşiriz. Şarjım az, konuşuruz.
Tam biz
Tamam.
maçtan çıkmıştık.
Tamam. Sağ ol.
Önce tabii elli dakika civarında e, statta tutulduk. Çıktık ve otobüsümüze geldik. Benim bindiğim otobüs tam şeyin önündeydi. Kafilenin ön tarafındaki otobüslerden biriydi. Yola çıktık. iki üç dakika olmuştu ki bir anda otobüsümüz sardı. Yani bomba bize tam yüz elli metre mesafede patladı arkadaşlar.
Gayet iyiyiz. Yeşil beyaz taraftarlarda bir şey yok ama el bombası atıldığına dair haberler geliyor ve çatışma çıktığına dair haberler geliyor.
El bombasından fazla bir şey yok.
Yani provokasyona çok uygun bir ortamda tabii ki bir kalabalık vardı, Bursaspor taraftarı vardı. Ama biz hepimiz iyiyiz.
Ha yoldayız aynen, köprüyü falan geçtik işte.
Tüm Bursa'ya buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Teşekkürler Ahmet Çoban, teşekkürler Ece Naz, teşekkürler İbrahim Doğan. Geçmiş olsun diyen herkese çok teşekkür ediyoruz ama bazı arkadaşlarımız bizden bir elli altmış metre daha gerideydi. Ee, konvoyun gerisi. Onlar çok daha e, yakın yaşadılar patlamayı. Bunu da söylememiz lazım. Şimdilik yayınımızı burada durduralım. Ee, yine bağlanabiliriz e, ilerleyen dakikalarda arkadaşlar. Ama şunu söyleyelim, e, tam biz ayrılmıştık. Yani Yeşil Beyaz taraftarlarda bir şey yok. Herkes iyi. Geçmiş olsun dileğinde bulunan herkese de tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.